Evet sevgili izleyenler, e, Konya'da Hayat başlıyor. E, Konya'da Hayat her programda olduğu gibi sizleri değişik tarihi yerlere götürmeye devam ediyor. Sizleri bugün e, mezarlığa getirdik. Ana Sultan Mezarlığı'na. Neden Ana Sultan Mezarlığı'na geldik? Buranın eski tarihi önemli bizim için. Meram'da yaşıyoruz ama Meram'ın nereden geldiğini bilmiyoruz. Konya'da e, Ana Sultan Mezarlığı var. Ana Sultan'da daha önceden bir köy vardı ve e, rahmetli Ana Sultan da burada yatıyor. Bunun bilgilerini bize daha açık Ali Rıza amcamız verecek. Ali Rıza amcamız şu anda bizi mezarlığın içinde bekliyor. Şunu söylemeden geçemiyorum. Her nefis bir gün ölümü tadacaktır. Evet sevgili izleyenler, şu anda Ana Sultan'dayız ve Ali Rıza amcamız e, burada. Selamun Aleyküm.
Gençler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yeğenim siz hoş geldiniz.
Nasılsınız Ali Rıza amcacığım?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Allah razı olsun. Şimdi e, Ali Rıza amcamız e, çok tarihi bir bilgiye sahip. Yalnız bunu saklıyoruz. Neden saklıyoruz? E, şimdi Ali Rıza amcamız bizlere e, ilk önce mezarlığı anlatacak. Daha sonra e, tam bir gelişmiş bir şekilde Ali Rıza amcamdan doya doya konuşacağız inşallah. Değil mi Ali Rıza amca?
İnşallah nasip olur.
İnşallah. Evet sevgili izleyenler, şu anda mezarlığın içine doğru giriyoruz Ali Rıza amcamla beraber.
Evet muhterem kardeşlerim, bu mezarlık daha önce köy, köy olarak kurulmuş.
Evet.
Tarihi bir e, e, meseleye sahip.
Evet.
altı yüz yedi yüz sene e, bir tarihi varmış bu mezarlığın. Bu altı yüz yedi yüz sene içerisindeki Ana Sultan diye bir bayan varmış. O bayan araştırmış. Gedavat e, havalarının e, en iyi mıntıkası nerede diye araştırmış. Bu köyün olduğu yer olduğuna karar vermişler. Bu köyün olduğu yeri o bayan e, vakfetmiş ve öldükten sonra kendisinin burada meftun olacağını söylemiş ve biraz sonra da kabrini beraber seyredeceğiz, göreceğiz inşallah.
İnşallah. Evet, devam ediyoruz turumuza. Ee, yolumuza devam ediyoruz. Şimdi e, Ali Rıza amca, burası baya baya eski bir mezarlık. Çünkü
Baya baya işte altı yüz yedi yüz sene deyince bak taşlardan belli.
evet, taşlardan belli.
Ee, sonraları tabii şu patika yolları yeni belediye başkanlarımız yaptı.
Evet.
Fevkalade bir düzen yaptılar. Çevresine çam efendim ladin ağaçları diktiler. Şu anda e, tertemiz otlarına bakıyorlar.
Evet. Şu anda temiz. Peki e, şu anda Ali Rıza amca buraya...
Bakımları var. Özel bekçisi var.
Evet. Peki Ali Rıza amca, şu anda buraya e, mezar şey olarak kabir açılıyor mu şu anda?
Tabii tabii. E, he, bayağı ayda otuz otuza <laughs> yakın, yirmi beşe yakın mefta geliyor buraya.
Hala var yani. Mefta buraya geliyor.
Evet.
Evet sevgili izleyenler, bu altı yüz yıllık, yani tarihi altı yüz yıllık e, Ana Sultan Mezarlığı, öyle diyeyim size.
Gördüğünüz üzere yani e, bildiğiniz gibi kabir aslında e, tepe gibidir şöyle biraz daha e, tümsektir öyle diyelim. Ama altı yüz yıllık bir mezar olduğu için şunlar gördüğünüz yani üstleri tamamen düzleşmiş. Yani biz e, tarihimizi biliyoruz ama ne kadar biliyoruz? Az mı biliyoruz, çok mu biliyoruz? Ana Sultan Mezarlığı'nı biliyor muyuz? Ana Sultan Mezarlığı'nın oradan sürekli Meram'a çıkıyoruz ama e, Ana Sultan Mezarlığı'nda kimler yatıyor? Kimin tarihi var? Neler var? Bunları Ali Rıza amcam inşallah bize e, ilerleyen dakikalarımızda anlatacak. Şimdi Ali Rıza amca, e, Ana Sultan burada yakın mı buraya? Mezarı.
Efendim Ana Sultan Mezarlığı'na doğru şimdi yürüyoruz.
Evet.
Ana Sultan denen bir kadın e, evliyalardan sayılırmış. E, çok mübarek bir bayanmış.
Evliyalardan, evet. Evet.
Onun için bütün köylü onun sözünü dinlermiş. Bu mıntıkalarda ona etmişimiz zaten.
Evet.
Bu mıntıkayı, bu mezarı işte e, işaret edince e, vakfetmiş, hayretmiş. Kendisini de bura, e, daha önce söylediğimiz gibi konmasını istemiş ve biraz önce de kabrine bakacağız inşallah.
Ee, sevgili izleyenler, e, merhum Ana Sultan rahmetli e, kendisinin buraya konulmasını istemiş. Vasiyeti buymuş ve buraya koyulmuş. Buranın e, gedavet olarak yani e, böyle nasıl söylenir, biraz daha havası biraz daha serin. Değil mi? Ya, ama onunla alakalı mıdır değil midir onu bilemem ama kendisinin buraya e, vakfet yani buraya gömülmesini istemiş ve buradaymış şu anda. E, kabrini ziyaret edeceğiz. Bir Fatiha okuyacağız en azından. En azından bir Fatiha okuyacağız. Bizden ayrılmayın diyoruz. Evet sevgili izleyenler, e, şu anda Ana Sultan Mezarlığı içinde Ana Sultan'ın rahmetli Ana Sultan'ın mezarının başındayız. E, biz bir Fatiha göndereceğiz. E, sizler de ekranları başınızdan umarım gönderirsiniz.
Muhterem kardeşlerim, Ana Sultan e, mezarlığının işte sahibi bulunduğu, işte Ana Sultan e, hanımefendinin yanı başında da benim e, beş tane sülalem yatmaktadır. Çok memnunum.
Evet, akrabanız yatıyor burada.
E, akrabalarım vardır, e, kardeşimin hanımı vardır, analığım vardır, kardeşimin oğlu vardır, kardeşimin kızı vardır.
Evet.
Ve çevredeki bütün Müslümanlar zaten mümin müminin kardeşidir. Onlar da bizlerin kardeşidir. Sizler de bunu seyretmiş olur, oldunuz.
Evet.
Ee, zaman zaman bunlara gelir de sorar. Ee, siz de Ana Sultan'a bir dua okursunuz inşallah.
İnşallah. Ne diyoruz? Tabii ki e, sevgili izleyenler, Ana Sultan'ın buradan geçtiğiniz zaman sizlerden tek e, ricamız, yani bu zaten kendiniz ve e, buradaki yatan din kardeşlerimizin, yani buradaki yatan mümin kardeşlerimizin ruhlarına bir Fatiha okumanızdır. Bizden size bir tavsiyedir. E, canı gönülden diliyoruz diyoruz sizlere. Devam ediyoruz. Evet, insan doğar, büyür ve ölür. Ee, öldükten sonra insanı buraya yatırırlar. İnsanın en son yattığı yer burasıdır. Bunu da bilmek gerekir. Nasıl sille bağlarını bilirsek bu, bu taşı da bilmemiz gerekiyor. Ee, bir gün buraya getirecekler sizi. Yani bunun gibi bir taşa koyacaklar ve diyecekler ki er kişi niyetine. Evet sevgili izleyenler, e, biraz önce bahsettik Ali Rıza amcamla. E, bu sarnıç e, tarihi bir sarnıç gerçekten. E, Konyalı'nın bilmediği bir sarnıç bu. Doğru mu Ali Rıza amcam? Yani Konyalı pek bilmiyor bunu.
Ee, burası Durunday Mahallesi, e, Ana Sultan Mezarlığı çevresi. Ana Sultan Mezarlığı ve çevresi o zaman köy halindeymiş. Bu köylüler bu sarnıçtan su içerlermiş.
Evet. Sarnıç.
O yüzden tarihi bir e, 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 meseleye sahip.
Tarihi bir. Tarihi.
altı yüz ve yedi yüz senelik olduğunu e, büyüklerimiz söylüyor. Şu anda ben kendim yetmiş bir yaşındayım. Ben de büyüklerimden bu şekilde duydum.
Evet sevgili izleyenler, e, altı yüz senelik bir sarnıç. Daha önce yani kuyu. Doğru değil mi Ali Rıza amcam? Kuyu. E, köylüler zamanında buranın eski köylüleri buradan e, yalaklarından su doldurup atlarına, efendim kendileri de kuyudan doldurup su içiyorlarmışmış. Bunu Konyalı bilmiyordu. Çoğu kimse eğer izliyorsanız bilenler çok e, böyle yüzde on, yüzde on beş civarındadır. Çünkü e, biz Konya'da hayat olarak bazı şeyleri Konyalı'ya tanıtmaya çalışıyoruz. Bizden ayrılmayın efendim. Konya'da hayat devam ediyor.
Evet sevgili izleyenler, e, burası şu gördüğünüz yol e, Ana Sultan Mezarı'nın üst tarafına doğru, Meram'a doğru giden bir yol. E, şurada da yanı başımızda mezarlığın hemen sağ tarafında, sağ kolunun üzerinizde e, burada şey var. Kroma pompa basan, kromaya po- e, suyu pompalayan bir kuyu var burada. Biliyor muydunuz bilmiyorum. Ben gençler siz ne yaparsınız burada? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İsmin ne senin?
Ahmet.
Ahmet. Ne yapıyorsun Ahmet? İyi misin?
İyiyim.
İyisin. Az mı iyisin, çok mu iyisin?
Çok.
Çok iyisin değil mi? Niye öyle dilini çıkardın ya? İyi maşallah. Ahmet kaça gidiyorsun?
Üçe geçtim.
Üçe geçtin. Ay maşallah. Yaş kaç?
Yaş dokuz.
Tevellüt?
Onu bilmiyorum.
Onu bilmiyorum. Ee, peki senin?
Benim adım Mustafa.
İsmin? Mustafa. Soy ismin?
Umul.
Umu. Adın? Mustafa.
Mustafa.
Soy ismin?
Umul.
Efendim?
Umul.
Umul. Adın Mustafa. Soy ismin Umul. Ee, şu yan taraftaki mezarlığı biliyor musun?
Biliyorum.
Tarihi ne biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Nerede oturuyorsun Mustafa?
Ben Lale Bahçe'de.
Lalebahçe oturuyorsun. Lalebahçe'nin neresinde oturuyorsun Mustafa?
Lale Bahçe'nin ilkokul sokakta.
İlk İlkokul sokakta.
Okul. Evet.
O sokağın ismi o mu? İlkokul sokak mı?
Evet.
İyi maşallah Mustafa. Sen kaça gidiyorsun?
Ben altıya geçtim.
Altıya geçtin. Hay maşallah, yani yarı e, ilk dönem bitti diyebiliriz yani. Değil mi?
Evet.
Artık şimdi ortaokul bölümüne gireceksin.
Evet.
Artık sekiz yıllık oldu ya. Değil mi?
Evet.
Peki okuyacak mısın?
Evet.
Okuyacağım. Ben okuyacağım ana, adam olacağım diyecek misin sen de?
Diyeceğim.
Di- diyeceksin. Peki tevellüt kaç?
Onu bilmiyorum.
Onu bilmiyorsun değil mi? İşte gençler tevellütün ne olduğunu bilmiyorlar. Peki arkamızdaki kuyu ne?
O kroma giden su.
Kuruma giden su. Peki burada kaç tane kuyu var biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun bak. Üç tane kuyu var burada. Ee, aşağıda var. Sol tarafta var. Bir de burada var. Hepsinin birleşimi burada toplanıyor. Ve buradan ne yapıyor? Kroma pompalıyor. Doğru mu? Doğru, öğrenmiş olduk. Peki. Hayırlı günler size. Devam ediyoruz sevgili izleyenler. Konya'da hayat. Evet sevgili izleyenler, Ali Rıza amcamın yanına tekrar geldik. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Ali Rıza amca. E...
Hoş geldiniz gençler.
Ay maşallah. Hoş bulduk Ali Rıza amca. Ee, eve girelim. Sohbet edelim.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Buyurun. Evet şu anda Ali Rıza amcamın evine giriyoruz. Ali Rıza, Ali Rıza amcacığım e, bizi bu programımızda, bugünümüzde e, kendisi evinde ağırlıyor.
Evet sevgili izleyenler, e, bunlar da Ali Rıza amcamızın torunları. Maşallah şöyle tek tek tanıyalım. Merhaba.
Merhaba.
İsim neydi?
İsmet Eymen Menekşe Yılmaz.
Maşallah ben tekrarlayamayacağım, kusura bakma.
İsmet Eymen Menevşe Yılmaz dedi.
Efendim?
İsmet Eymen Menevşe Yılmaz dedi.
Abi hemen ufacık bir açıklama alsak buna.
İsmi. Bu benim e, üçüncü, yani büyük kızın e, üçüncü çocuğu. E, An- Antalya'da otururlar.
Böyle bir isim.
İsmet e, baba annesinin ismi.
İsmet babaannesinin ismi.
İsmet Eymen. E, Menekşe benim hanımın ismi.
İsmet Eymen.
Yani e, anneannesi Menekşe.
İsmet Eymen Menekşe. Evet.
E, işte e, soyadı da Yılmaz.
Evet. İsmet Eymen Menekşe Yılmaz maşallah. Maşallah yani gerçekten bunu e, öğretmenlerin söylerken biraz şey yapmıyor mu? Kısaltmıyor mu?
Ben, benim okulumda tek benim ismime Eymen diyorlar.
Sadece Eymen diyorlar değil mi? Yani ben olsam ben de o kadar uzun söyleyemem. Yani kusura bakma.
Bir şey değil.
Bir şey değil. Peki merhaba abi. Merhaba.
Merhaba.
İsim neydi?
Selman Esat Doğan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Selman Esat Doğan.
Selman Esat Doğan. Bu ne abi?
Selman e, Esat Doğan. E, Profesör Esat Coşan e, Hoca rahmetli koymuş bu ismi.
Ha. Ha, o zaman o zaman onda bir şey vardır mutlaka.
Rahmet varmış tabii.
Rahmetli, mutlaka rahmet var. Sen okula gidiyor musun?
Ee, bir anaokulunu bitirdim, birinci sınıfa gideceğim.
Aman okulunu bitirdim. Birinci sınıfa iyi maşallah. Peki senin ismin ne?
Hmm, Muhammed Kasım.
Muhammed Kasım.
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 Kasım. Soy ismin ne Kasım? Yılmaz mı?
Hayır, Doğan.
Ha Doğan mı?
Doğan.
Ha. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Allah iyilik versin maşallah. Sen okula gidecek misin büyüyünce?
Hı hı.
Peki dedeni seviyor musun? Seviyorsun. Ne kadar seviyorsun?
İstanbul'da kalıyor onlar.
Çok seviyorum.
Çok. Ne kadar seviyorsun bir göstersene. Ne kadar çok seviyor?
Çok seviyorum.
Çok da ne kadar hani? Elinle göster.
Bu kadar.
Bu kadar. Aferin sana diyoruz. Evet sevgili izleyenler, Ali Rıza amcamla koyu bir sohbet başlıyor. Evet sevgili izleyenler, e, koyu bir sohbete hazırsınız. Şimdi e, diyebilirsiniz ki siz İsmail'in burada ne işi var? E, İsmail çok gezen bir insan. E, böyle mizah şeyleri yakalamaya çalışıyor. Tamam öyle. Yalnız e, tarihimizi de bilmek gerekiyor. Ali Rıza amcamın o kadar güzel özellikleri var ki anlatınca siz de inanacaksınız ve bana hak vereceksiniz. Ali Rıza, Ali Rıza amcacığım, daha önce biz burada e, sohbet ettik, biraz muhabbet ettik. Biraz, e, biraz önce yani. Ne diyeyim size, üç beş gün önce falan. Ama e, Ali Rıza amcamın o kadar güzel O kadar güzel bir sohbeti var ki to-, inan, e, inanın doyulmuyor yani. Biz de o yüzden e, sizler de bunu görün, bilin istedik. Ali Rıza amcacığım merhabalar.
Teşekkür ederim İsmail Efendi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Ee,
Ee, bizleri Konya Televizyonu olarak bizleri evinde ağırlıyorsun.
ben de Konya Televizyonu olarak bana geldiniz, ziyaret ettiniz. Çok memnun oldum. Bu ziyaretimizi inşallah e, halkımızla paylaşırız.
İnşallah. Evet. Biz de mutlu olduk. Gerçekten mutlu olduk. Buraya davet edildik en azından. Seninle sohbet ortamı yakaladık. Ne güzel bir duygu gerçekten.
Teşekkür, teşekkür ederim. Ben de çocukluğumdan e, bu zamana da olan olayları özet olarak bir paylaşacağız inşallah.
Evet. Evet. İnşallah paylaşalım.
İnşallah.
Ee, sevgili izleyenler, şimdi Ali Rıza amcamla e, koyu bir sohbet başlıyor. Evet Ali Rıza amca, e, şimdi konuşacaklarından bize bir özetle. Şöyle ufaktan e, sevgili izleyenlerimiz bir öğrensin.
Şimdi çocukluk dönemimden başlayarak e, konuşmamıza, sohbet, e, sohbetimize devam edeceğiz.
Evet. Sohbetimize devam edelim. Tabii.
Çocukluk dönemim. Annemin hastalığıyla başlamıştır aklımın girdiği, aşağı yukarı beş ve altı yaşlarındaydım.
Evet.
Bizim köyün bağ bozu zamanıydı. Ee, bağ bozumu bizim eşeklerle üzümleri çekerler, e, pekmez kaynadılardı.
Evet.
O eşeklerle gelen üzümlerden üzüm istedim. Bak şimdi işim içim coştu. İstediğim üzümü anneme yedirmiştim.
Evet.
Bu kadar hatırlıyorum. Bu arada annem vefat etti tabii.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Tabii çocuk dönemimiz böyle. E, biz beş kardeştik. Bir kedi yavrusu gibi sarmaş dolaş günlerimiz geçiyor.
Evet.
E, büyük kız kardeşimiz bize bakıyordu. Bu arada annemiz, e, babamız evlendi.
Tekrar bir daha evlenelim.
İkinci bir anneye sahip olduk tabii.
Evet.
Bu arada annemizden de geçinemedi. Üçüncü bir anneye kavuştuk.
Allah Allah.
Babamız öyle e, rahmetli, bize bakılması için özen göstermişti.
O size bakmadı yani.
Tabii. Bu arada ilkokullara başladık. Güreşler e, kuruldu. Babamda biraz pehlivanlık var idi. Babam bana e, bazı oyunlar öğretti. Benim karşıma kim e, güleşte çıkarsa o teknik oyunu kullanarak onları e, yeniyordum.
Yeni
E, İlkokul ta, yıllarım böyle geçerken İnönü devri başladı. Tabii İnönü devrinde çok sıkıntılı bir devir geçirdiği aklımdan hiç çıkmıyor.
İnönü devrinde.
İnönü devri, dağlardan ot topluyorduk, armutları topluyorduk, onları kurutup kakkükürt yapıyorduk. Ve bunları taslara ıslatıp yiyorduk. Yani aç, aç kalıyorduk daha doğrusu.
Evet. Aç kaldınız. Bu neden peki?
Ee, efendim bu işte halk o zaman o İnönü devrinde e, Cenab-ı Allah işte rahmetini de her şeyini kısıtladı galiba.
Evet.
Millet bir sıkıntıdaydı yani. Çok bir açlık çekiyorlardı.
Hmm.
E, ne bileyim e, her şeyde bir kısıtlama vardı. E, milleti sıkıştırıyorlardı. İleride inşallah onlar gelecek.
Evet.
E, bu arada ben işte e, Konya'ya iş aramaya gittim.
Ee, Kayserilerin yanında sıvacılık öğrenmeye girdim. Hem amelelik yapıyorum hem sıvacılık yapıyorum.
Şeyde öyle mi?
Evet, Konya'da.
Konya'da sucuk yaptınız.
Ee, orada işe gir-, e, girişlerim işte. Bu arada e, Konya'da bu terzi, bu sıvacılık yaparken ellerim bunlar yarılmaya başladı. Ustama dedim, Kayseriliydi ustam. Ustam dedim, ben bu sıvacılığı bırakıyorum dedim. Niye Ali Rıza? Ben terzi olacağım. Terzileri rahat görüyorum dedim.
Terziler rahat dediniz. Evet.
Ali Rıza dedi terzilerden daha iyi bu sıvacılık, gel etme falan dedi. Yok ustam, ben kararımı verdim dedim. O zaman yövmeler iki iki buçuk liraydı.
Terzi oldu.
Bana üç liradan hesap etti adam, paramı verdi. Al bu parayla dedi, parana sahip ol, terziliğini öğren dedi. Tabii paramı aldım, köyüme gittim. Parayı babama verdim. Rahmetli babam paramızı almadı. Ba-, ağabeylerin parasını almadım. Yeni çocukları oluyor babamın tabii. Onlara karışmasın diye paranızı kendiniz değerlerin dedi. O zaman dedim ki babama, tamam sen bana bırak baba bunu dedim.
Hmm.
Ben o zaman e, bir barabilyon tabanca aldım. Enişteme teslim ettim. Bu sende dursun dedim. Üzeri kalan paraya Bozkır'a gittim abimle.
Evet.
E, beni kim üç ayda terzi yapacak dedim. üç ayda terzi olabilmem için bir usta dedi ki bana yüz elli lira para verirsen ben seni üç ayda terzi yaparım. yüz elli lira para verdim. üç aylığına bir de ev kiraladım. Çocuğum. Bu işi kendim organize ediyorum.
Evet.
Kendi paramla.
Allah Allah.
O arada terziliği üç ayda öğrendim. Öğrendiğim hafta e, abim geldi. Oğlum dedi, seni dedi e, bir kızla ev vereceğim dedi. Bak bu kıza bak falan dedi. Bozkır'dayız.
Daha askere gitmediniz.
Yok daha çocuğum yani. Çocuk diyerek abim Bozkır'dan benimle görüştükten sonra köyümüzde bir eşref zengin ailenin çocuğuydu.
Allah Allah. Evet.
E, o arada e, onlar e, köye gitti. Onlar gidince beni aldı bir ateş. İçimde bir sıkıntı. Artık terzilik yapmam mümkün değil. Ben eşyalarımı bir tanıdık eve bıraktım. Köye gittim. Köyde enişteme teslim ettiğim o tabancayı aldım.
Evet.
Tabancayı sattım. Otomatikman bir terzi makinesi, terzi teşkilatı aldım.
Evet.
Bu arada terziliğe devam ediyorum. Sahibinin sesi bir gramofon aldım. Bu gramofonu da yani e, dükkanımda çalıp o kızı maksadım çekmek. Bunu da başardım.
Allah Allah.
Bu arada annesine şikayet etmişler. Terziyle kızın görüşüyor falan diye.
<laughs> Allah Allah.
E, bu adamı sordum ben, kim şikayet ettiyse o adamı hakikaten dövdüm.
O adamı dövdüm.
Dövdüm.
<laughs>
E, ondan sonra e, annesi e, bize e, biz biraz e, kalender bir aileymişmişiz. E, e, işte e, Aile yapınıza dikkat etmiyorsunuz.
Evet.
Bizim gibi bir e, zengin ailenin kızını almak istiyorsunuz. Ayarınızla dengizle kalkın falan filan diye beni bir e, tahrip ettiler yani.
Azarladılar ya. Evet.
Bu arada büyük abimiz vardı. O bunu duyunca bana bir mektup yazıyor. O da hapisteydi Beyşehir'inde.
Evet.
Ee, Ali Rıza dedi, o ailenin kızını alırsan kesin bacaklarını kırdırırım dedi. Bak benim ne yapacağımı biliyorsun dedi. Hakikaten ben de korktum. Bizim fakirliğimizi başımıza vurunca ben otomatikman o aileden vazge- vazgeçtim.
O kızdan vazgeçtin.
Ben terzilik yaparken bir büyüğümüz geldi. Ona dedim ki böyle böyle dedim ya, bende bir sıkıntı var, ne yapalım? Abin doğru söylemiş dedi. Abim biraz yaramaz ama dedi, akıllı yaramazlardan falan dedi. Felanın kızı var ya dedi. Şimdiki şu andaki hanımdan bahsetti.
Evet.
Eğer onu alırsan dedi sana aile olur dedi. Ben otomatikman ona karar verdim. Onun ablası da dokumacıydı. Bizim damdan geçiyor. Ee, bizim damdan geçerse ha damlar var.
Eskiden artık eski köylerde damlar var. Evet.
Damın başından geçerken ablacığım gel dedim, sen dokumacıysan ben de terzi oldum falan dedim.
Evet.
Terzi makinesini ona bir gösterdim. O bakarka bir başa giyilen terlikleri falan dik, diktim. Kara dimiyle, beyaz ipliğiyle falan hayran kaldı tabii.
Sen bir şeyler yapıyordun o zaman.
Ee, yapıyordum tabii. Terzi olduk artık ya.
Evet.
Terziyiz. Bu arada e, ertesi gün hemen dünür gönderdim. Kızlarına talip oldum. Olumlu cevap aldım.
Yaş kaç?
Ya işte on altı on yedi işte bu aralarda.
Allah Allah. Evet.
Bu arada işte bu terzilik devam ederken bir kamyon satıl, satılmaya başladı. Kamyon satılırken ben bu kamyonu aldım. Terzi makinelerini verdim. Ortak oldum kamyona. Şimdi biz terzi Ali Rıza vesayetçi oldu.
Allah Allah.
Artık Bodrum, Ant he, Bodrum, Antalya gübre götürüyoruz.
Nakliye.
Oradan İstanbul'a portakal, limon sarıyoruz falan.
Allah Allah.
Vesayetçiye başladık.
Terziliği bıraktın mı? Devam mı?
Terzilik, artık terziliği bıraktım.
Orada bıraktın terziliği.
Orada bıraktım terziliği.
Evet. Kamyonla gidip geliyorsun artık.
He, kamyonumuz başladı.
Sen mi sürüyorsun yoksa şoför?
Yok, şoförümüz var o zaman.
Şoförünüz var.
Bu arada da işte evlilik bin dokuz yüz elli yedide falan tecelli etti.
Nişanlandın, evlendin.
Nişanlandık, hanımla evlendik falan derken e, böyle e, Aydın'a da falan gidiyorum.
May maşallah. Evet.
Aydın'da bir güreş kurulmuş. E, bizim Bozkırlılar veya Konyalılar yenmiş Aydın mıntıkaları. Beni aradılar, buldular. Bu arada e, ben de terzihanede terziliğe havaslığım var ya.
Evet.
Beni çağırdılar. Güreşliği ben de kabul ettim. Güreş orada başarıyla kazandım.
Güreşi.
Evet, Bozkırlar beni havaya bir kaldırdılar, e, Konyalılar.
Hay maşallah.
Bu kadar aklım yürüyor. Sonuç ne oldu bilmiyorum.
Evet, şu e, biraz önceki sözü sevgili izleyenler e, iyi dinleyin diyeyim sizlere. Çünkü Bozkırlılar, özellikle Bozkırlılar, Konya Bozkırlılar, Konyalılar öyle diyelim. Bir karşımızda bir güreşçi duruyor. Öyle diyebiliriz değil mi?
Diyebilirsiniz. Hala şu anda güreşçiliğim var.
Tabii, ne güzel. Hala güreşçiliğimiz var.
Ayarımda, ayarımdan daha aşağı arkadaşlarla şu anda güreş tutabilirim.
Şu anda hadi buyurun bakalım işte.
Evet, evet, evet.
Hordi meydan. Evet Ali Rıza amcacığım.
E, bu arada tabii kamyonumu sattım.
Kamyonu satınca İstanbul'a bir gitmek istedim ben. bin dokuz yüz sene elli sekiz.
Evet.
elli sekiz oldu yani bu yıllar geçti. Bu İstanbul'a gidince bize orada köylülerimiz vardı. İş verecekleri iş vermediler. Durun dediler, üç ay gezmediniz, altı ay gezmediniz. Abim vardı yanımda.
Hı.
Birkaç köylülerimiz vardı. Siz dedim hali bana bir gösterin. Hale gittik. Halde şu bildiğimiz su satan, bardaklarla su satan arkadaşlarla bağ kurdum. Bunlara sordum, yövmeye ne alırsınız? İşte beş, altı, on liraya da kalırız dediler. Yövme iki buçuk, üç lira o zaman.
Ha.
elli sekizde. Bu arada ben hemen bir sucu teşkilatı aldım. Suculuk yapmaya başladım. Şimdi Terzi Ali Rıza, efendim e, kamyoncu Ali Rıza suculuğa başladı.
Kamyon Evet.
Hakikaten o, o, o gün ben yedi buçuk lira para aldım.
Evet.
Para çok kıymetli. Ben bu yirmi yirmi beş gün bu suculuğa devam ettim. Bu suculukta bayağı para kazandım. Fakat biraz bünyem e, zayıf olunca suculuğa dayanamadım.
Hı.
Suculuğu sattım ve şu gibi bir masa yaptırdım. Eminönü'nde, e, kapalı çarşının orada e, meyve, zepse, kiraz alıp satmaya devam ettim.
İstanbul Eminönü'nde.
Ya Kıbrıs ya Taksim meselesi oldu o günler, o sene yani.
Evet.
Ben harp olacak diye zaten evliliğimde yakın yakın evlenmiştim.
Evet.
Harp olacak diye endişelendim. İşi bıraktım. Bilet aldım Konya, yani Konya, Konya'dan da Bozkır'ın Taşbaşı köyüne. Köye indiğim bir oğlum oldu. Olmuş o zaman.
Allah Allah.
O zaman getirdiğim hediyeleri işte mükafat olarak köylülere dağıttım.